Annemi istiyorum. Annemin yanına gitmek istiyorum ben.
Dur, nereye? Nereye? Ne konuştuk biz seninle? Ha? Annen anlattı ya sana. Bir süre benim yanımda kalacaksın. Annenin işleri var. Arayacağız anneni. Belki de yanına da gideriz ama şimdi benimle kalman gerekiyor, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi. Sen şimdi gel böyle buraya, tamam mı? Gel otur şimdi buraya sen. Tamam mı? Bu sütü de al, iç. Ben hemen geleceğim, tamam mı? Efendim Begüm.
Kızlar yatarken aradım, iyi geceler diyeceklerdi de açmadın.
Annemi istiyorum. Annemin yanına gitmek istiyorum ben.
O ses ne?
Televizyon açık kalmış da odada. Neyse yeni girdim odaya ben de. Yorgunum, bitik haldeyim. Üzerimi bile çıkarmadım daha hala.
Odadaysan yalnız değilsindir sen.
Begüm'cüm ara istersen odadan konuşalım, tamam mı?
Ya Tuncay Allah aşkına sanki odada birisi olsa anlayacağım.
Ya Begüm yeter! Çok sıkıldım bu muhabbetlerden, tamam mı? Yorgunum diyorum, anlamıyor musun? Yorgunum. Uyumak istiyorum ya. Uyumak istiyorum artık. Tamam mı?
Yarın akşam kızları aramayı unutma.
Berkay. Berkay! Berkay! Berkay neredesin? Berkay oyunun zamanı değil. Berkay!
Anne. Anne.
Berkay! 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 Yok. Berkay! Berkay! Berkay!
Anne. Anne. Anne.
Tüm kayıtlara baktım. Şu anda Nihan adında bir müşterimiz yok otelde.
Berkaycığım, annenin başka bir ismi var mı? Soyadı ne?
Nihan.
Berkay. Berkay neredesin sen? He? Neredesin sen? Çok korkuttun beni biliyor musun?
Ha, bizim katta rastladım, ağlıyordu. Ben de odasını bulmak için buraya getirdim.
Siz işinize bakın arkadaşlar. Problem yok, kolay gelsin. Teşekkür ederim, ilgilenmişsiniz.
Ne demek, rica ederim. Anne anne diye ağladı sürekli.
Annesi seyahatte de pek alışkın değil tabii annesinden ayrı olmaya. Özledi de.
Bir daha sakın öyle habersizce gitme, olur mu? Bak annen de seyahatteymiş, yakında gelecek. Değil mi babası?
Evet, tabii tabii. İstersen ararız zaten yarın Berkaycığım. Tamam.
Hadi bakalım şimdi sen babanla odana git. Uyku saatin çoktan geldi de geçiyor bile. Tamam mı? Tamam.
Bu arada Tuncay ben.
Elif ben de memnun oldum.
Memnun oldum. Kusura bakmayın tekrardan.
Yo, ne demek, sorun değil.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.